Tüm hızımızla devam ediyoruz efendim. Operatör Doktor Eyüp Yeldan bizimle birlikte. Hekim konuğumuz obezite ve metabolik hastalıklar cerrahisi uzmanı ve Elçin Özgür bizimle birlikte. Şimdi psikolojiden bahsedeceğimizi söylemiştik. Hastaneden çıktınız, tamam. Aslında ben onunla çok ilgilenmiyorum da ne zaman ki, gerçi onda da veriyorsunuz herhalde ilk üç günde de kilo vermişsinizdir.
Evet, evet.
Ne zaman tam böyle hani artık on kiloyu birazcık aştığınız zaman, çünkü o başka bir duygu bence kesinlikle. Ben de on üç kiloyu kendi kendine veren biri olarak e, çok rahat söyleyebilirim. Müthiş bir mutluluk o hakikaten de. E, ve bir daha da hani almayacağını biliyor olmak daha da büyük mutluluk olurdu, o bende yoktu çünkü. Ne hissettiniz?
Çok güzel. Ben ilk bir haftada on üç kilo vermiştim.
İşte muhteşem.
<chuckles> İlk bir haftada vermiştim ve gerçekten de üç kaşık çorba içmekle sanki ben, eee, kebap yemiş gibi hissediyordum kendimi.
Evet. Hmm.
O kadar çok doyuyordum ki bu nasıl bir mutluluktu anlatamam tabii ama on üç kiloyu hissetmiyordum vücudumda. Çünkü ben yüz otuz sekiz kilo gibi bir rakam.
Hmm. Ya şimdi evet tabii.
İlk bu hissettiğim zaman ne zamandı biliyor musunuz? Uyku apnem vardı benim bundan önce.
Ya bak onu söylemeyi unuttuk tabii.
Uyku apnesi yüzünden uyuyamıyordum.
Hı hı.
İlk hissettiğimde birinci haftada ben uyuyabiliyordum. Yani uyanmadan, eee, C PAP cihazım olmadan uyuyabiliyordum. Bunu hissettim, dedim ki ben gerçekten kilo vermişim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Siz bayağı hastalıklar yaşamışsınız. Yani çok gençsiniz daha ama hani olabilecek en kötü hastalıklar hep sizin bünyenizdeymiş ki çok şükür neyse kurtuldunuz Allah'tan.
Çok, çok. Çok şükür.
Ee, bunu soracağım, yani özellikle yapılmasaydı sizin için biraz kara bir tablo çizilebilirdi. Çünkü bütün riskleri sanki taşıyor gibisiniz.
Taşı.
Ama hocam şimdi tabii ki psikiyatrik olarak da konuşalım.
Tabii.
E, sonuçta doktorluğun bir kısmı da zaten e, psikoloji değil mi hocam?
Kesinlikle.
Mutlaka okuyorsunuz ana şeyde altı senelik bölümde.
Tabii ki.
Peki siz özellikle size kaç hastayı bugüne kadar opere ettiniz?
Yaklaşık üç yüz elli dört yüz olmuştur diye tahmin ediyorum.
Çok güzel, çok güzel.
Net bir rakam bilmiyorum.
Tez konusu olabilecek o zaman. Ne hissediyorlar? Yani size geldikten sonra, özellikle bir iki ay sonra, tam böyle bu boyutlara geldikten sonra nasıl geliyorlar, nasıl karşılaşıyorsunuz?
Evet. Şimdi şunu belirtmek isterim, özellikle belirtmek isterim. Bu operasyona başlamadan önce muhakkak hastamızı psikiyatrik olarak hazırlamamız lazım. Psikolojik olarak bu Ameliyatın ne olduğunu ayrıntılı bir şekilde anlatmamız lazım. Çünkü literatürde var. Bizim hastalarda çok fazla karşılaşmadık açıkçası ama literatürde operasyon sonrası kilo verdikten sonra mutsuz olan insanlar da görülüyor.
Hocam olabilir mi?
Olabiliyor.
Olabilir mi gerçekten? Bunu çok samimi soruyorum.
Olabiliyor. Biz karşılaşmadık çünkü bizim her operasyonumuzdan önce muhakkak psikiyatrist arkadaşımız görür. Benim bir sunumum vardır. Bu yaklaşık yirmi beş ila otuz dakika sürer. Daha sonrasında muhakkak görüşürüz. Ameliyat öncesi, ameliyat sırasında, ameliyattan sonra muhakkak irtibat halindeyizdir. Hastayı biraz da psikiyatrinin haricinde biraz da biz hazırlarız buna. Nasıl yemek yiyecek, neler yapacak, nasıl yürüyecek, hayatına bundan sonra nasıl devam edecek? Bunu bilerek girdiği için genellikle mutsuzluk tablosuyla karşılaşmayız. Ben aşırı mutlu olan insanlarla karşılaştım. Yalnız e, şunu da özellikle belirtmek lazım. Yemek yeme bağımlılığı olan insanlarda, yine literatür bilgisidir, bir alışkanlığı başka bir alışkanlıkla değiştirme psikolojisi olabilir.
He. Ne koyabilirler yerine?
Bunu özellikle birçok şey koyabilirler. Bir bağımlılık, bir bağımlılık bir başka bağımlılıkla yer değiştirebilir.
Sakıncalı maddeler de olabilir. Sigara gibi. Hı. He.
Sigaraya dönebilir, alkole dönebilir, tamamen e, pozitif bir yöne eğilebilir.
Allah korusun.
Bizim e, yapmamız, yapmayı istediğimiz şey bu enerjiyi tamamen pozitif yöne çevirmek ve yüzde doksan dokuz başarılı oluyoruz bu konuda.
Doğru.
Kesinlikle.
Muhteşem çünkü çok büyük bir artıyla tabii ki çıkıyorsunuz.
Evet.
Bu arada geçen sene e, özellikle Sağlık Bakanlığı'nın e, bir yayımı var.
Evet.
E, bunu herkes biliyordur zaten. Obeziteye savaş açtık diye. Kamu spotları da var.
Evet.
Bu televizyonda da mutlaka yayınlanıyor zaten.
Evet.
Ve özellikle çocukların beslenmesiyle ilgili çok güzel Sağlık Bakanlığı'nın saptamaları var.
Evet.
Bunların çok e, yanındayım. Bu arada sizin spotlarınız da var. Biz geçen gün bununla ilgili bir program yapmak istediğimizi söylediğimizde biraz internette araştırdık.
Evet. Evet.
E, hocanın katkısıyla hazırlanan çok güzel kamu spotu, bunu bulabilirsiniz. Arama motoru var, bilmiyorum söyleyebiliyor mu bu ekrandan. Ha, meşhur zaten, herkesin bildiği işte en meşhuru.
Evet.
Oraya yazın. Hatta böyle bir videoların e, geçenlerde bir kapandı açıldı falan bir şeyler oldu.
Evet, evet, evet.
Oradan da bulabilirsiniz. Hocanın adını yazın.
İsim yazarak olabilir.
Eyüp Yeldan diye bir kez daha hatırlatayım size. Oradan da bulabilirsiniz. Çok güzel kamu spotları var. Hocam biraz çocukluktan mı geliyor? Genetik mi? Yoksa tamamen metabolik hastalıklar yüzünden mi şişmanlanıyor genel anlamda?
Çok güzel söylediniz. Hepsi.
Çok güzel. Biliyordum zaten.
Cevap olarak hepsi diyorum.
<laughs>
Ee, yalnız son zamanlarda artan obeziteyi tabii ki çevresel faktörlerin e, çok fazla baskısı olduğunu muhakkak belirtmemiz lazım. Yani obezite bir genetik yatkınlık var ama aşılamayacak bir durum değil. Şu andaki en büyük tehlike bu oranın hızlı bir şekilde artması. iki bin sekizli yıllarda çok daha az iken iki bin on beşe geldiğimizde iki kat artmış olarak görüyoruz. Ve e, özellikle burada dikkat çekmem gereken bir konu var. Çocuk obezitesinde hızlı bir artışımız var. Yaklaşık yüzde sekiz buçuk çocuğumuz, bazı verilere göre yüzde on, on buçuk arasındaki çocuğumuz, e, altı on sekiz yaş arası çocuğumuz obez.
veya süper obez kısmında. Bunları e, engellemek için dediğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'nın iyi çalışmaları var. Sadece Sağlık Bakanlığı değil, e, diğer bakanlıklarla ortak işbirliği var. Avrupa Birliği ile ortak işbirliği var. E, yalnız burada ailelere de tabii ki çok büyük görevler düşüyor. E, biraz önce saydığımız fast food türü, yüksek kalorili, gazlı içeceklerden uzak tutmaları, bir nebze olsun e, çocuklarımızı doğayla iç içe hale getirmek, gerekirse profesyonel bir spor alanına yönlendirmek, bunun haricinde biraz sosyal medya ve televizyon durumunu kısıtlamak birçok e, obezite faktörünün üzerine, üstesinden gelecektir diye düşünüyorum.
Peki ben de şöyle bir tezle size geliyorum. O kadar, e, aslında bazı şeyler gözümüze sokuluyor ki şimdi her programda yemek yapılıyor, her reklamda aşağı yukarı tüketim yemek üzerine, içmek üzerine kurulu.
Tabii ki. Evet.
Şimdi şunu çok samimi bir şekilde bana söyleyin lütfen.
Tabii ki.
Size başvuranlar için de. E, hocam biz ne yaptıysak zayıflayamıyoruz. Şimdi diyorlar ki spor yapın. yüz otuz kilo birinin spor yapabilmesi mümkün mü?
İmkansız.
Değil. Yani bırakın onu, hani biraz kilo alınca bile insan yapamıyor. E şimdi hareketleriniz kısıtlanıyor. Hareketleriniz kısıtlandıkça siz kendinizi yemeğe veriyorsunuz. Moralimiz bozuluyor, yemek yiyoruz. Strese giriyoruz, yemek yiyoruz. Çok mutlu oluyoruz, yemek yiyoruz. Yani bizim için sosyal buluşmalar da her zaman yemek işte. Bakın o, e, fotoğrafların koyulduğu yere, ne söyleyip söylemediğimi bilemediğim için söylüyorum.
Evet.
Hep yemek fotoğrafı, bilmem ne keyfi. Bir, yani bunu, e, yadırgadığım veya şey yaptığım için söylemiyorum. Tam tersi, ben de böyleyim. Dolayısıyla şunu çok samimi size sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz bir, e, obez ve morbid obezin kendi kendine kilo verme ihtimali ne kadar görüyorsunuz bütün bunları yaparak?
Evet. Ben değil, bunu verilerden konuşalım.
Aynen, lütfen.
Ee, eğer body mass indeksiniz yirmi beşin üzerinde, otuzun altında ise bu oran başarılı olma ve o başarıyı sürekli hale getirme oranı yaklaşık yüzde on beş hastamız başarılı olabilir. Eğer bu oran body mass indeksi için konuşuyorum kırk ve üzerinde ise bu oran yüzde ikilere yaklaşıyor. Eğer body mass indeksiniz ellinin üzerine geçtiyse artık başarılı olma ihtimaliniz yok denecek kadar az. Binde iki. Hayat tarzınızı değiştirdiniz, ilaç tedavisi aldınız, spora başladınız, aileyi, çevreyi değiştirdiniz. Binde iki. Binde iki maalesef.
Yani bu binde iki çok küçük bir az, azınlık. Bir de ne var biliyor musunuz? Şimdi çocuklarda da ya da yetişkinlerde de e, bazen bunun işte dizilerde falan görürüz. Aa şişman, işte o çocuk içine kapanıyor. Yani aslında bu hani psikolojiyi sorarken e, bütün depresyonlarla ilgili de konuşmak lazım.
Tabii ki, kesinlikle, kesinlikle.
Çoğunun altında yatan şeydir fiziksel görünüm ve onun negatife dönmesi. E, yine aslında merak ettiğim bir şey, Ee, özellikle de bu tür hastalıklarda. Şimdi anladığım kadarıyla zaten e, akıl sağlığının yerinde olması gerekiyor.
Evet.
Yani mesela Down sendromlu ya da e, belki başka rahatsızlıkları, mental rahatsızlıkları olan birine sanıyorum yapılamıyor.
Psikozu olan hastalarımıza yapamıyoruz. Çünkü tedavi protokollerimizi uygulayamayabiliyorlar. Onlara yapamıyoruz. Dediğiniz gibi e, genetik e, bozukluğu olan hastalarımıza çok fazla uygulayamıyoruz.
Aa, bu sizin fotoğrafınızı mı koydular?
Evet.
Aa, muhteşem.
<chuckles> Bir zamanlar ben. <chuckles>
İnanmıyorum. Sizin özellikle göbeğinizde çok
Operasyon günü yanılmıyorsam.
Evet.
var. Yani aslında siz risk altındaymışsınız. Öyle mi hocam? Değil mi?
Kesinlikle.
Yani kalp krizi, hani bana bunu bırakın bilim adamı olmaya ya da e, bilim insanı olmayı.
Kesinlikle.
Aa, muhteşem.
Evet, şimdi bu tam abdominal yağlanma dediğimiz erkek tipi yağlanma örneği olan bir hastamızdı.
Heh.
Bu tarz insanlarda daha çok e, kalp damar hastalıkları çok daha fazla görülüyor. E, felçe yatkınlık, halk arasında felç olarak bilinen yatkınlık çok daha fazla görülüyor. Şeker hastalığı zaten on altı yıldır insülin tedavisi alan bir hastamızdı. Yürüyemiyordu. E, bayağı zor bir durumdaydı.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Poza bakar mısınız? Bakın. Özellikle şişman haline bakın.
Evet.
Nasıl süklüm püklüm.
Yaklaşık üç ay sonraki fotoğrafı.
Bakın oradaki pozda ele falan bakın.
Sağdaki fotoğrafımız, evet.
Nasıl kendine güven var.
Artık kendine güven gelmiş, e, hayata restini çekmiş görünüyordu, evet.
Ya. Muhteşem. Yani sadece şunu görün diye söylüyorum. Hani birazcık e, psikoloji okumuş bir insan olarak bunu çok rahat e, size söyleyeyim. Hani nasıl beden dili işte böyle oluyor. İnsanın ne kadar kendine güveni geliyor. Vallahi fotoğrafınızı görünce ne soruyordum unuttum. <laughs> Birdenbire karşıma çıkınca öyle inana, sizin olduğunuza inanamadım yani öyle söyleyeyim. Ben hiç görmemişim sizin kilolu halinizi. Aa, sürekli dönüyorum, çok özür dilerim. <laughs> İzleyicilerden de böyle yan bir profil vermek zorunda kalıyorum ama gerçekten çok enteresan, çok etkileyici. Yani e, aslında bir kişiyi bıraktığınız zaman kendi kendine kilo verme ihtimali çok da fazla değil.
Evet.
Ama şunu merak ediyorum, yaş aralıkları.
Evet.
E, kaç yaşından kaç yaşına kadar gidebilen bir operasyon?
Çok güzel bir soru, çok çok güzel. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ee, alt limiti ve üst limiti aslında bu operasyonun yok diyebilecek kadar geniş aralıkta tutuyoruz. Eğer erkek çocuk ise, gelişimini tamamladı ise ve böyle bir hastalığımız var ise, ilaç tedavisi yapıldı vesaire yapıldı, başarılı olamadık ise kimi kaynaklara göre on üç, kimi kaynaklara göre on altı yaşından itibaren bu operasyon yapılabilir diyoruz. Ee, burada alt limitte esas olan çocuk gelişimini tamamladı mı, tamamlamadı mı, kemik gelişimi bitti mi, bitmedi mi? Bu çocuktan çocuğa da değişiyor. on üç olabiliyor, on altı olabiliyor, on sekiz olabiliyor. Yani alt limiti yok. Üst limiti de yok diyeceğim. Bazı kitaplar altmış yedi yazar, bazı kitaplar yetmiş yazar. Ee, iki ay önce, bundan iki ay önce yetmiş yedi yaşında bir hastamızı opera ettik. Gayet de e, mutlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Ben obez olmak istemiyorum, böyle ölmek istemiyorum diyen bir hastamızdı. Ee, Avrupa Birliği ülkelerinden birinde yaşıyordu.
Hı hı.
Şu anda çok çok mutlu, e, ve üstesinden geldi.
Çünkü o yaşta bence daha zor.
Riskleri gözüne alarak.
Şimdi yetmiş yedi yaşta belki kırklı yaşlarda tolere edebileceğiniz bazı davranışları yetmişin üzerinde işte çok fazla tolere edebilme şansınız yok.
Evet. Evet, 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 evet.
Öyle bir şey de var yani maalesef ki.
Aynen. Buradan farklı bir konuya geçmek istiyorum. Aslında obezitenin oranları da çok önemli.
Bizler şimdi vereceğim rakamlar e, Sağlık Bakanlığı rakamları olacak.
Hı hı.
Kadınlarımızda maalesef ki obezite daha fazla. Yaklaşık yüzde kırk dört aşırı kilo ve obez, morbid obez grubunda olan hastalarımız var.
Hı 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 hı.
Yüzde kırk iki diyorum. Dikkat çekiyorum. Erkeklerde bu oran yaklaşık yüzde yirmi iki. Peki şöyle bir soru gelebilir. Ya sokakta geziyoruz ama biz o kadar obez hasta görmüyoruz gibi düşünebilir halkımız. Göremiyorsunuz çünkü obez hastalarımız evet, evet sosyal hayata katılmamayı tercih ediyorlar.
Dışarı çıkmıyorlar ki. Evlendiler.
Sosyal hayata katılmamayı tercih ediyorlar.
Maalesef. Hocam bir de şimdi ben kendi ailemden de yaşadığım şeylerle biliyorum. Mesela bizim aile büyüklerinden e, o, obez de değiller üstelik yani.
Evet.
Normal kilonun üzerinde ama birazcık fazla üzerinde olanlar için söylüyorum. Kalkma isteği yok. E, hep aynı kıyafetle evde, hiçbir şey giymek istemiyor.
Evet.
Mesela şöyle bir e, bizim tezimiz var ailecek. Efendim güzel kıyafet üretilmiyor. Niye? Çünkü biz elli bedeniz. <laughs> Onun için öyle bir şeyimiz var. Kendileri özel dikiyor. Yani onlar da iş bakmayın siz aslında. E, hatta Amerika'da yayınlanan bir şey vardı geçen e, ya geçen sene ya önde, ondan önceki sene. E, diyorlar ki obez olduktan sonra değil olay. Onu olmayıncaya kadar tutmak ama bunu başaramamışlar mesela.
Tabii.
Bunun başarısızlığını yayımladılar.
Başarılı.
Yani maalesef ki hani e, bunu başaramadık.
Evet.
Onun için de zaten bir sürü bu operasyonlara ödenekler ara- ayrıldı.
Evet, aynen öyle.
Çünkü benim anladığım kadarıyla operasyondan sonra da kilo alma ihtimaliniz yok denecek kadar az.
Doğrudur.
Doğru mu?
Doğrudur. Ee, kilo alma ihtimali, geriye kilo alımı ihtimali aynı olma ihtimali yok.
Aynı olma ihtimali söylüyorum. Yani yüz otuz kiloya devam.
Aynı olma ihtimali yoka yakın. Ee, ama ideal kiloya düşüp geriye bir, bir nebze olsun kilo alma işimiz var. Genellikle bu hastalar araştırıldıktan sonra yaklaşık üç yüz altmış bin hasta üzerinde en son İngiltere'den çıkan bir yayın var. yüzde on beş hastada kilo alımı olmuş. Bu hastaların özelliklerine bakılmış. Doktor kontrolünden tamamen çıkmış. Hiç doktora uğramamış, hiçbir kuralımıza e, riayet etmemiş hastalar grubundan oluşuyor. Ama her şeye uyup da kilo alma yok mudur deseniz evet vardır ama oran yüzde beşlerdedir diye tahmin ediyorum.
Ama yine yüz otuz kiloya çıkabilir mi?
Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz. yüz otuz kilolara eski, eski kilomuza ulaşamıyoruz ama e, ideal kilomuza da kalamadığımız vakalar oluyor.
Ya benim bahsettiğim o, hani fiziksel olarak görünüm değil. Peki bunda da yine mesela çok e, sizin konunuzla ilgili sorulan sorular var. İşte mideyi o kadar küçültüyorlar ki ya biz otuz kilo kırk kilo kalıp ölümün eşiğine gelirsek.
Evet. Evet.
Bir bunu soracağım, bir de yedikçe mide tekrar büyür mü? İki önemli soru var bence sizin branşınızda.
Tamam. Ee, ikiden mi başlayayım, birden mi başlayayım?
Hangisini istersiniz hocam?
Peki.
<laughs>
Ee, mide büyür mü? Mide genişleyebilen bir organ.
Hı hı.
Evet, büyüyebilir ama hiçbir zaman eski halini alamaz. Antiparantez koymak istiyorum. Tekniğine göre yapılmış ve biraz önce söylediğim cümle gibi bu ameliyatın özelliklerini bilen, anlayabilen ve gerekliliklerini yerine getiren hastalarda eski durumuna gelme ihtimalimiz yok.
İkinci sorunuzu tekrar alabilir miyim?
Tekrar hemen size söyleyeyim, mide o kadar çok küçüldü ki biz otuz kırk kilo kalıp ölümün eşiğine gelir miyiz?
Öyle bir ihtimalimiz yok. İdeal kilomuza düştük. Ee, bir altı ay, on iki ayımız geçti. Baktık biz bu kilodan hoşlanmıyoruz. Biraz kilo almak istiyoruz. Bizim için en kolay yöntemlerden bir tanesi bu. Yanımızda bariyatrik diyetisyenlerimiz var. Onların yüksek kalorili diyetle istediğimiz kiloyu aldırabiliyoruz. Elçin Hanım geçen ay kırk sekiz kiloydu, bu, bu ay elli kilo. İsterse elli ikiye çıkabilir, isterse kırk sekize düşebilir.
Ha, aman istenmiyor istesin. Sakın. Kanmayın bunlara.
Yani kilo aldırmak bizim için basit bir olay.
<laughs> Kilo aldırmakla ilgili sıkıntı yok. Şimdi son beş dakikanın içen, içindeyiz hocam. Aslında merak ettiğim birçok soru var benim daha sormayı düşündüğüm ve planladığım ve istediğim. Ama şöyle bir toparlayalım söyleyeceklerimizi.
Tabii ki.
Bir kere e, öncelikle bu operasyonla ilgili e, tavsiye ediyor musunuz diyeceğim. Bu tavsiyeyi tamamen e, negatif yaşananlarla ilgili söylüyorum.
Ben şöyle söylüyorum, bütün hastalarıma da aynısını söylüyorum. Ben eğer morbid obez olsaydım bu operasyonu yaptırırdım ki yaptıran birçok hocamız var. Ee, ben eğer oğlumda veya kızımda bu olayı yaşasaydım kendim operasyonumu çocuklarıma yapardım, anneme babama yapardım. Ee, güvenli bir elde, güvenli bir yerde yapılmasında hiçbir sakınca yok diyorum.
Peki o zaman güveni biraz açalım mı? Şimdi ben mesela genel cerrahi uzmanı, dahiliye uzmanı, iç hastalıkları uzmanı ve şimdi mesela sizin titriniz obezite ve metabolik hastalıkları uzmanı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bunu biraz açalım. Siz obezite için e, bir başka eğitimler alıyorsunuz e, değil mi?
Evet. Tabii ki.
Böyle bir şey var.
Tabii ki.
Yani o zaman o güvenle ilgili galiba üzerinde çalışmış kişi, yani tüp bebek gibi düşün.
Tabii ki. Tabii ki.
Her kadın doğum uzmanı tüp bebek uzmanı değil.
Aynen öyle. Aynen dediğiniz gibi spesifik bir e, eğitim sistemi yok ama özellikle ilgilenmek isteyen arkadaşlar, benim gibi arkadaşlarımız, ben en son Amerika'da Cleveland'daydım.
Anladığım kadarıyla böyle mi?
Daha öncesinde Romanya, İtalya, e, Azerbaycan'da çalışmalarımız oldu. E, özellikle bu konuyla ilgilenen hekim arkadaşlara ulaşmalarında yarar var diye düşünüyorum hastalarımızın.
Evet, çünkü böyle bir ayrı bir branş oldu bu artık yani gerçekten çok önemli.
Tabii ki, tabii ki. Bir de sadece bu işi yapan genel cerrahlarımız var. Ben de artık o pozisyondayım.
Hı hı.
Yaklaşık e, son iki bin sekizden beri sadece bu işle uğraşmaya çalışıyorum. E, artık başarı hastalarımızın takdiri.
Ben her zaman söylüyorum mesela, ben sadece sağlık programı sunuyorum.
Evet.
E, çünkü bunu yapabileceğimi ve iyi olduğumu düşünüyorum bununla ilgili.
Evet, aynen.
Böyle bir durum bence yani aynısını yapmak lazım.
Aynen. Spesifikleşme diyebiliriz.
Evet evet, onun için de hocam siz mesela dediniz ki üç yüz elli kişi. E, birinciyle mutlaka birinci hastanızla üç yüz ellinci hastanız arasında dağlar kadar fark vardır.
Fazlası vardır, azı yoktur. Tabii ki.
Her zaman bunu söylüyorum. Bizler için de geçerli bu yaptığımız iş ne olursa olsun.
Şöyle söyleyeyim, çok büyük fark yok diyeceğim ben. Neden yok diyeceğim.
Aa.
Ee, öncesinde beş yıl zaten çalışmıştık bunlar için.
Ha, tamam. O zaman beş yıl öncesinden söyleyeyim size fark var diye.
Evet, tabii ki fark vardı. Teknikler de değişti.
Yani yanlış anlaşılmasın orada. Aynen, aynen.
Teknikler de değişti. Kesinlikle beş yıl.
Mesela eskiden galiba tamamen kesi açılıyordu ve bu tür operasyonlar yapılıyordu.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi laparoskopiden bahsediyorsunuz, şu kadarcık delikler, minnacık.
Artık, evet, evet, evet.
İzi bile kalmıyor artık.
Artık tamamen laparoskopik yapıyoruz bu işlemleri.
Ya hem de estetik yani <laughs> aynı zamanda, değil mi?
Evet, hem de estetik yapıyoruz.
<laughs> Hani.
Elçin Hanım'ın şöyle bir olayı vardı. İki kere karın operasyonu geçirmiş bir hastamızdı. Açık operasyon geçirmiş bir hastamızdı. Ee, yine laparoskopik tamamladık.
O daha da zor çünkü a- bildiğim kadarıyla sertleşiyor oradaki doku.
Tabii ki. Yapışıklıklar oluşuyor karın içerisinde.
Evet, evet.
Onları önce temizliyoruz. Ee, orada biraz zorlanıyoruz ama genellikle laparoskopik olarak tamamlıyoruz.
Peki, siz tavsiye eder misiniz? Son sorum bu olsun.
Yoldan geçirdiğim, gördüğüm her kilolu insanı çevirip söyleyesim var ve olabildiğince de bunu yapmaya çalışıyorum.
Ne güzel. İnşallah e, sosyal sorumluluk kapsamında birçok şey yapılıyor. Bu program da onlardan biriydi açıkçası. İnşallah e, çok fazla bu sorunla e, savaşmıyorsunuzdur kilolarla. Benim işin esprisiydi tabii başından beri söylediğim ama gerçekten e, obez ve morbid obezler hayatı çok zor yaşıyorlar. Özellikle e, yaşam akarken bu koşullar açısından otobüse binmek bile, bir yere gitmek bile çok zor. Onun için e, Allah muhtaç etmesin ama muhtaç olduğumuzda da iyi hekimlerin olduğunu bilmek Türkiye'de, bu şartlarda çalışıyor olduklarını bilmek bizim için çok güzel. Ve tabii bilmek istediğimiz bir şey daha var ki bir sonraki randevumuzda tekrar sizler de orada olunuz. Bizi seyretmeye devam ediniz. Şimdilik hoşça kalın efendim.